Merhabalar arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Hepinizi en kalbi içtenliğimle selamlıyorum. Arkadaşlar, kripto paralarda durağanlığı sağlayan tabii ki nedir? Dolardır. Neden dolar bu durağanlığı sağlıyor? Çünkü dolar 20 bandına çıkmak istiyor arkadaşlar. Eğer dolar 20 bandına çıkarsa Euro'da tabii ki 20 bandına geçeceğini düşünüyorum. Çünkü öyle bir sinyal geliyor arkadaşlar. Tabii ki altın da istediğim seviyelere gelecek. Yani 1000 üzerine çıkacağını düşünüyorum pazartesiden sonra. Arkadaşlar, ama doların kesinlikle ama kesinlikle 20 bandına çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Pazartesiden sonra bu hareketlenmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir karar alınmış. Çünkü 16'ya gelen 2 günde 16'ya gelen 20'ye de gelir, 20 üstüne de gelir. Böyle bir düşüncem var arkadaşlar. Ama en önemli tecrübem kripto paralarda arkadaşlar. Kripto para kesinlikle ama kesinlikle dolar yükselirken böyle onlar da yani çok düşüş demeyelim de iyi bir düşüş yaşayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü öyle bir sinyal geldi. Pazartesiden sonra yine görelim. Ama 16 buçuk TL kapattılar yani TL olarak, TL bazında doları. Pazartesiden sonra 20 seviye bantlarına çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki altının da 1000 seviyelerini geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ama kripto paralarda kesinlikle ve kesinlikle yani düşüş yaşanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildi söylediklerim. Arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.